Neredeyiz? Almanya. Almanya, Metzingen'deyiz. Çok uzun zaman oldu. Çok uzun zaman sonra yeni bir video. İncik cincik kadar bir abone sayımız var ama merak edenler var. Yazıyorlar bana. Ben de bu sürecin neden bu şekilde olduğuyla alakalı ufak bir detay vereceğim. Ayrıyetten de bu iş içerisinde bulunan arkadaşlarımın da, transport camiasında bulunan arkadaşlarımızın en çok merak ettiği ve süreci nasıl işlediğiyle alakalı birkaç bilgi vermek isteyeceğim. Selamlar tekrardan. Arkadaşlar nerelerdeyim? Uzun zamandır çalışmaya devam. Firma değişikliğim oldu. Mevcut geçmiş olduğumuz videolarda tabii göremezsiniz artık. Onları kaldırmak durumunda kaldım. Belirli bir sürecin içerisine girdik çünkü. Eski firmamızla alakalı. Oradan belirli bir adım atarak ayrıldık aslına bakarsanız. Bu süreç hukuki bir sürece döndü. Konunun dışında tabii ki yani herhangi bir şekilde firma içerisinde çalışanlarla alakalı olan bir kavga dövüş, hırlaşma gibi bir durum söz konusu değil. Şöyle anlatayım. Şimdi firmadan ayrıldıktan sonra en fazla merak edilen şeylerden birisi, mevcut bir Schengen vizeniz var ise, bunu da çalıştığınız firma aldıysa, başka bir firmaya geçtiğinizde bu vize iptal edilir mi? Edilebilir mi? Evet, edilebilir. Ben de bunu birebir yaşayan birisi olarak söylüyorum. Bir sürü şey var. İşte çalıştığın firmadan ayrılacağın zaman e-devlet şifreni değiştir, e-devlet şifresinden girip iptal edemiyorlar falan. Böyle bir şey yok. Onu da denedik. E-devlet şifresini değiştirmek de size herhangi bir şekilde fayda sağlamayacaktır. Firmanız eğer vizenizi iptal etmek isterse bununla alakalı olarak mevcut almış olduğunuz konsolosluğa bir yazı gönderebiliyor. Bu yazı, bu kişi artık bizim bünyemizde çalışmıyor. Bünyemizde çalışmadığı için Avrupa'ya çalıştığı süre içerisinde herhangi bir şekilde yükümlülük, suç veya eksi bir durum olursa bu sorumluluğun altına biz giremeyiz diyorlar. Bu sonuçta aslına bakarsanız şöyle bir durum. Bir şirketiniz olduğunu varsayın. Siz bir kişiye kendi şirketiniz referansıyla birlikte, kontenjanıyla ne derseniz bunu alıyorsunuz. O kişi eğer sizin şirketinizden ayrıldığında aslında böyle bir yol izleyebiliyor. İzleyebilirsiniz de. Ancak bu konsolosluktan konsolosluğa göre değişiyor. Ülkeye göre değişiyor. Benim Hollanda vizem vardı. Hollanda konsolosluğuna bir yazı atılmış eski firmamdan. Dediler ki bu kişi artık bizimle alakalı çalışmıyor. Biz bu topun altına girmeyiz, herhangi bir şey olursa sorumluluk sizde gibisinden bir mail atılmış benim anladığım. Hollanda konsolosluğu beni aradı. Yeni firmamda ben çıkarken İpsala kapıda tam Türk tescile girerken beni Hollanda konsolosluğu aradı. Mehmet Bey, eski şirketiniz tarafından vizeniz iptal edilmiştir dedi.
İptal talebiyle alakalı da, iptalle alakalı da benim tarafıma bir tane mail gönderildi. 2 sayfa şeklinde nedenleri yazıyor. Bu iptal talebi herhangi bir şekilde size eksi olarak yansımayacaktır dedi. Eksi bir durum değil bu. Dedikleri gibi oldu. Yeni girdiğim firmada sağ olsunlar benim vizemi Slovenya üzerinden aldı. Slovenya konsolosluğu üzerinden de benim vizem geldi. Yola çıktım. Böyle bir süreç söz konusu. Her ülke bunu yapamıyor. Yapamıyor değil, yapar da yapmıyor. Süreçleri farklı olabiliyor. Ama dediğim gibi bir bilgi kirliliği var. İşte e-devlet şifreni değiştir, iptal edemezler. Öyle bir durum söz konusu değil. Senin e-devletine girmiyorlar. Öyle bir durum söz konusu değil. Sadece birkaç arkadaşla konuştuk işte. Instagram'dan da yazdılar. Abi ne oldu ne bitti? Söyledim. Aa abi öyle iptal edebiliyorlar mı diye böyle bir süreç varmış. Yaşadık. Siz bunu iptal ettirdikten sonra, daha doğrusu firma iptal ettikten sonra kendiniz hukuki olarak tekrardan bir süreç izleyebilirsiniz. Bu size bağlı olan bir şey. Var mıdır yok mudur, emsal bir dava var mıdır onu da bilmiyorum. Sadece bu bilgiyi paylaşmak isterim. Kısa bir video olacak. Bundan sonraki videolarda gelecek ama belirli bir koşuşturmam var. Bazen de üşeniyorum açıkçası. Sadece bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Yeni videolarda da tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek